Yine Allah Kur'an-ı Kerim'de İhdina sıratel mustakim, Allah'ım bizi dosdoğru yola ilet diye dua ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de en büyük dua budur. Ve bize 40 kez Allah tekrarlıyor. İhdina sıratel mustakim. Allah müminlere kendisine dua etmesini farz kılmış ve duanın içeriğini de belirlemiş. İhdina sıratel mustakim. Allah'ım bizi istikamet yoluna ilet. İstikamet yolu nedir kardeşler? Allah tefsir ediyor. Sıratellezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğimiz yollar, kişilerin yoludur dosdoğru yol. Ama burada yine mücmellik var, kapalılık var. Tamam, dosdoğru yol Allah'ın kendilerine nimet verdiği kişilerin yoludur. Ama Allah kime nimet vermiş? A der bana, C der bana, D der bana, Ali der bana, Veli der bana. Herkes Allah bana nimet vermiş. Öyle değil. Bu ayeti Allah başka yerde tefsir ediyor. وَمَنْ يُتِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولِ Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. İşte bunlar var ya, Allah ve Resulüne itaat edenler Allah'ın kendilerine nimet verdiği kişilerle beraberdir. Burada onları sayıyor. Minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâ ve salihin ve hasune ulaike rafika. Bunlar ne güzel arkadaştır. Dört maddeden bahsetti. Senden bahsetmiyor Allah. A'dan, B'den, C'den bahsetmiyor. Fatiha suresini Allah ne yaptı? Kendisi tefsir etti.